Kayıt, oyun. Canlan gir. Daha duygulu bak. O senin için zahter değil, ilk aşkın Mesire. Uyandır kızım.
Mesire, seni almaya geldim kınalı kuzum.
Mesire uyan. Bırak beni, ben zahterim de.
Mesire, uyan. Mesire.
Mesire uyansana kızım.
Bu hakikaten uyuyor yahu.
Ya nasıl gerçekçi bir oyuncu çıktı bu kız Esra.
Tülay. Tülay kalk yerine yat yavrum. Tülay!
Ay! Ay! Ha benim içim mi geçmiş? 6'da uyandım ya ondan gülüm.
Püh! Olmuyor ama Tufancığım. Olmuyor.
Görüyorum abi, olmuyor. Kız çok genç, sen yaşlı duruyorsun yanında.
Pardon. Haklısın yahu. Artık tatlı, münasip bir kadınla kök salma vakti.
Ne?
Ney?
Hayatım senin karizman yeter de. Yani Mesire'yle gençlik günlerinizin romantik flashback sahneleri lazım. Yani havaya giremeyecek seyirci yoksa. Tülay! Tülay!
Ay! Uyumuyorum hocam, kulağım sizde.
Bak bu bölüm çok sahnen olacak. Bir haftalığına gazinoyu bırak.
Gazinoyu bırak derken? Fanlar falan?
Biz sana alttan fan veririz, saçlar uçuşur filan. Sıkıntı yok.
Bir hafta ben lokale gelmiyorum desem var ya neler olur biliyor musun? Fanlar yıkılır, sazlar kırılır, müzik dünyası sarsılır.
Zor Bey Bey.
Ağzımı burnumu dağıtır. Ya böyle ayağın falan kırılsa da hani zor bir bir acısa tamam kız hadi bir hafta gelme dese ya.
Ha işte ayağını kır.
Kırık ayakla ben nasıl dizide oynayacağım Selahattin?
Tülay çok güzelsin fakat andavallısın.
Andavallılar Konvansiyonu'nda önde bayrak taşıyan adam diyor bunu.
Ya Tülay koskoca dizi oyuncusu oldun. Hala bir memeli hayvanla arkadaşlık ediyorsun. Yahu illa bir memeli hayvan lazımsa kedi al. Hiç olmazsa daha şirindir.
Ne yapsın bu kız da böyle hayvan sever. Eski mantasından belli. Bacım, telefonda rolümü büyüttüler mi dedin bana sen?
He, Çağatay hocam böyle yanımda azıcık yaşlı kaldığı için onu böyle gençleştirip hani böyle flashlı sahneler çekecekmişiz. Ya gece çekeceğiz sanırsam.
Yanında yaşlı mı kalıyormuş?
Çağatay Koç'tu. Lan o adam benden genç.
<laughs> Bu sana ne mesaj veriyor abi?
Lan! Zıpkın gibi adamım ben. Durup dururken beni yaşlılık kompleksine sokacak.
Selahattin abi şaka yapıyorum. Senin yaşında bir problem yok.
Yok tabii.
Karakterin de var.
Evet lan. Ha, Selahattin. Böyle gidip gelen ama daha barışmadık. Pamuk ipine bağlısın.
Öyle uçarı hallerimiz olmuştur tabii. Ne de olsa <laughs> serde delikanlılık var.
Kız kalk hemen seyre git, orada delikanlı varmış. Ne uğraşacağım bu morukla? <laughs>
Moruk kim? Gencim lan ben, genç. Olgun görünme sebebim tarzım. Ama demek ki yaşlı gösteriyor beni. Evet, bir değişiklik zamanı gelmiş demek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.